Hayırdır? Cenaze mi var? Herkes niye böyle?
Niyesi var mı ağam? Ahali yarınından endişe eder. Ağam bana bir emrin var mı?
Ömer ağam, bizim sekiz koyun yavruladı. Adını da Paytak koymuşum.
Değil mi? Gözün aydın. Sanki sen hiç buna sevinmemişsin.
Sevindim ama korkuyorum ağam. Buraları sel alacakmış ya. Paytak boğulmaz mı? Yüzme bilmez ki o.
Korkma sen. Ben varım. Ben buna müsaade etmem.
Peki ya kurt kaparsa?
Kapamaz. Ben varım, ben korurum.
Anam diyor ki buralar hep su altında kalacakmış. Biz de başka diyarlara gidecekmişiz. Paytak gelemez ki oralara.
Ne biz başka bir diyara gideceğiz, ne de buralar sular altında kalacak. Tamam, merak etme sen. Paytak'ta sen de Karaağaç'ta büyüyeceksiniz. Hatta sizin çocuklarınız bile.
Ben dediydim zaten anama. Ömer ağam çok güçlü. Bırakmaz bizi dediydim.
Bırakmam tabii ya. Al bakalım.
Ömer ağa, Ömer ağa. Celal ağam seni çayır düzünde beklermiş. Tez gelsin dedi.
Sen kimsen ulan? Sen kimsen ki bizi adam yerine koymazsan? Bu kız bir sinek değil mi İlyas? Bir sinek! Göstereceğim ben ona. Celal Ağa kimmiş göstereceğim. Anlayacak. Şahmuz!
Ağam. Vekil ağa! Aç hele kapıyı aç.
Efendim Şems abi.
Ağamın senden bir isteği var. Gel benimle.
Ağamın isteği emri olur tabii de ben giyinip geleyim abi.
Tamam hadi hadi hızlı hızlı.
Arife tarif gerekmez Ömer. Seni niye çağırdığımı bilirsen değil mi?
Bilirim baba.
Peki niye buraya çağırdığımı bileyim sen?
Yok.
Karaağaç'a geldiğimde bir avuç toprağım yoktu. Bıyıklarım çıktı çıkacak. Harran'da olan Harran'da kalsın. Harran'da olan yerin dibine batsın. Geldim buraya tek başımayam. Darendeli Sacit. Yolumuz onunla kesişti. Elimden tuttu beni bir ağanın yanına götürdü. İsmi hiç lazım değil. Irgat olarak çalışmaya başladım. Hakaret mi işitmedim, dayak mı yemedim. Ne gecem kaldı ne gündüzüm. Şu ellerim Ömer, mahşer günü bir konuşsa da dinleseyiz. Ayaklarım, sırtım, ne dayaklar yedim, ne falakalar, ne kırbaçlar. Bir avuç toprak. Ben bu bir avuç toprağı güreşte kazandım Ömer. Beni güçsüz, çelimsiz biri bellediler hep. Ağa karşıma koca bir adam çıkardı. Dedi ki ey Harranlı, sağda solda hakkını araymışsan ya, bunca mahsulde hakkımız var dermişsin ya, hakkınızı ben yiymişsin ya. İşte dedi siye er meydanı. Yenersey siye yirmi dönüm toprak vereceğim. Yenilirsey kırılmış kemiklerinle buradan çeker gidersen. Yendim. Yendim Ömer. Bundan yendim. Aklımla. Diye bu yirmi dönüm toprağı verdi. Ben bu bir avuç toprağı bin ettim. Aklımla Ömer. Akılla. Beni ağa yapan da bunca toprağı, bunca gücü, bunca mahsulü bir arada toplayan da akıl Ömer. Akıl. Şimdi aynı aklım diye değil ki bu toprakları kaybetmemek zorundasın. Aynı aklım diye değil ki Latif Bey'le güçlerini birleştirmek zorundasan.
Aynı akıl ablamı da hayırsızın biriyle evlendirdi. Öyle değil mi? Bir avuç toprak için.
Sen kendini ablanla niye bir tutuyorsan Ömer? Sen kendini niye böyle küçük görüyorsun? Sen benim oğlumsan Ömer. Sen Celal Ağa'nın kanından, canından bir erkeksen ula. Aynı akıl sende de var Ömer. Aynı yürek sende de var.
Ben Gülnaz'la evlenmem.
Deme. Sakın öyle deme.
Baba akıl dedin ya, aynı akıl bende de var. Ve diyor ki bunun başka bir çözümü var. Bunun tek çözümü bu değil.
Neymiş başka çözümü? Söyletebilirim.
Hocam. Hocam elbet.
Bulursan. Bulursan tabii. Sular yükselmeye başladığı zaman bulursan. Başka bir çözümü olsa ben bilmez miyim oğlum? Çocukluk etmeyi bırak Ömer. Ağa olacaksan sen. Gözüden sakındığın toprağını, canını bile vereceğin marabanı düşünmek zorundasan Ömer. Bu topraklar su altında kaldığı zaman bu kadar insan nereye gidecek? Bunlara yazık değil mi?
Diyelim ki baraj yapıldı baba. Ne yapacaklar? Öylece alacaklar mı tarlalarımızı? Bize toprak vermeyecekler mi baba?
Verseler ne olur oğlum? Gittiğimiz yerde ağalığımız mı kalır?
Derdimiz ağalık mıdır yani?
Ya nedir lan? En güzel yemekler yiysen, en iyi yataklarda yatıysan uyusan, cebinde para ağzında kürdan geziysen. Sen fakirliğin ne olduğunu nereden bilirsen ulan? Sefalet kadar zor bir şey mi vardır bu dünyada? Altımızdan bu toprakları aldıkları zaman sen de ben de bir hiçiz Ömer. Anladın mı beni? Hiçiz.
Evlilik bu baba. Bu çocuk oyuncağı değil. Ben içime sinmeyen bir şey yapmak istemiyorum. Benim için...
Evleneceksen Ömer. Evleneceksen ya kendi rızayla evet diyeceksen ya da ben size evet dedirtmesini bilirim.
Ben ablam değilim.
Ben de senin her dediğine evet diyen, görmezden gelen adam değilim artık Ömer. Sen benim bu yüzümü hiç görmedin.
Tehdit mi ediyorsun baba beni?
Artık tehdit mi dersin, başka bir şey mi dersin, adını sen koy. Büyüyeceksen Ömer, siye büyümek farz oldu. Bana bu toprakları korumak farz olduğu gibi, siye de büyümek farz oldu.
Ben büyüdüm baba. Ben yeterince büyüdüm. Evlilik mevlilik olmadan çözeceğim ben bu işi. O vakit bu ettiğin laflar için çok utanacağım baba. Çok. Ya!
Sultan! Oh! Sultan! Konuşmamız lazım.
Mesaimiz bitti.
Biliyorum içinde bir öfke var. Babama karşı, buraya karşı içinde büyüyen bir öfke var. İntikam almak istiyorsun babamdan. Geçmişinin yaşadıklarının intikamını almak istiyorsun Sultan. Ama burada cezalandırdığın ne benim, ne babam. Sen buradaki insanları cezalandırıyorsun. Bu topraklar sular altında kaldığında eline ne geçecek? Daha fazla düşman kazanacaksın. Daha fazla gözyaşı, daha fazla acı.
Bilmiyorsun Ömer. Bilmiyorsun. Ben buraya intikam almaya gelmedim. Ben topraklarıma döndüm. Babamın yarım kalan hayalini gerçekleştirmeye geldim ben buraya. Hani demiştim ya sana. Annem beni doğurduğunda hastalanmış, emzirmemiş diye. Neden biliyor musun? Eksi on beş derece soğukta yeni doğmuş bebeğiyle karlı bir yolda tek başına kaldığı için. Ne yapar Ömer? Ha? Bir kadın, bir anne kucağında yeni doğmuş bebeğiyle ne yapar? Bir kişi ya. Bir kişi, bir Allah'ın kulu bu köyde, bu civarda gördüğün bir Allah'ın kulu gel buyur etmemiş annemi. Umudu, umudunu yitirmiş. Bırakmış beni bir ağacın dibine. Bütün umudunu kesmiş hem benden hem kendinden. Sonra iki yolcu. Celal Ağa'nın sözünün geçmediği, kötülüğünün dokunmadığı iki insan. Bir karı koca. Onlar olmasaydı ben o gün ölmüştüm. Benim annem o gün ölmüştü Ömer. Topraklarda çok kan var. Sen her şeyi bildiğini sanıyorsun ya. Sen hiçbir şey bilmiyorsun.